İnşaatta çivi çekme işi mahalle.
Bu da duman için ha.
Evet efendim, bu körük.
Körüklü mü?
Körük yani adı körük bunun. Bunun içerisine işte e, mısır, ana arı hepsi var.
Her birine vereceğiz.
Bir de beşer kilo hepsine e, mum vereceğiz.
Bunlar
Şey mi? Bafra ilçemizin bitki florasının çok güzel olduğundan, ayrıca ılıman geçen bir kış mevsimi olduğundan dolayı burada özellikle kışlamak üzere diğer bölgelerden arıcılar bu bölgemize çok gelmekte. Daha sonra Mayıs ayında bu arıcılar bu bölgemizden diğer bölgelerde e, hareket etmektedirler. İlçemizde yüz yirmi bir tane arıcımız mevcut olup on bin beş yüz civarında arılı kovanımız bulunmakta. Yaklaşık olarak on beş kilogram civarında e, bal hasatı yapılmaktadır. Biz özellikle yukarı kısmın zengin bitki örtüsü ve aynı zamanda az kimyasal ilaç kullanımından yola çıkarak Sarpın mahallemizde arıcılık projesi gerçekleştirdik.
Samsun ilimizde iki bin yirmi iki üretiminden dolayı iki bin yirmi üçte beş yüz milyon T L'yi geçen bir destek ödemesi yaptık. Toplam yirmi yıl içerisinde üç milyar altı yüz milyon T L benim çiftçime destek aldı. Sadece bakanlık destekleri bunlar, üretimden dolayı yapılan destekler. Üreten herkesi desteklemeye, sadece tarımın hayvancılık veya arıcılıkla ilgili kısmı değil, gerek bitkisel üretim, gerek hayvansal, gerek balıkçılık, ne varsa destek vermeye hazırız.
Bizim bu bölgemiz aslında bu bitki örtüsüne de sahip. Bu konuda da çok uygun bir yapımız var. Teşvik edildiği takdirde arıcılık da hızlı bir şekilde diğer bölgelerde olduğu gibi burada da mutlaka yayılacaktır.
Bugün on beş tane hemşerimize buradaki ekipmanları inşallah teslim edeceğiz. Bu on beş e, kovan on altı olacak, yirmi altı olacak, otuz altı olacak ve Bafra'mız nasıl tarımda Türkiye'mizin diğer illerine ve ilçelerine örnek olmuşsa da arıcılıkla ilgili de yapılmış olan çalışmalarla da inşallah örnek olacağız.
Sarp'ında kuru fasulye ile ilgili bir çalışma yapmıştık. Ee, en uzak köyümüz, köylerimizden bir tanesi. Bir ucunda Vezirköprü, bir, bir ucunda Havza var. Evet, uzak bir köyümüz, engebeli, dağlık bir alan ama uygun projelerle giderseniz, uygun projeleri uygularsanız, uygun yerlerde ve uygun insanlarla Fener'de, Kuşçular'da kazandığınız parayı da Sarp'ında kazanabilirsiniz. İşte bir proje insana, hedef kitlesine ulaşıyorsa, aş ekmek olarak dönüyorsa o proje başarılı olmuştur. Sarp'ın kuru fasulyesi çok meşhur biliyorsunuz. Ben Sarp'ın balını da yedim Sayın Muhtarımın evinde. Dediğim gibi Sarp'ına giderseniz hem balı hem kuru fasulyeyi yiyebiliyorsunuz.
Nefaseti çok güzel, harika bir balı var Sarpı'nın. İnşallah bu kovanlardan da bu kalitede ürünler alacağımızı düşünüyorum. Sarpı'nın kalkınması noktasına bir nefes olacağına inanıyorum.
Ben buradayım.
Buraya bakalım.
Bu tarafa doğru.
Buraya doğru bakalım. Bakalım.
Tamam mı?